Merhabalar dostlar, sekiz Temmuz iki bin yirmi dört on sekiz yirmide Kamu Aydınlatma Platformu'na Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Hemen bakalım nedir ne değildir diye şöyle baktığımız zaman uluslararası müşteri diye müşteriler nitelendirilmiş, şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diyor. Şimdi diyor ki şirketimiz son otuz beş günde, ki Haziran ayını kastediyor arkadaşlar. Haziran ve beş Temmuz haftasını kastediyor büyük ihtimalle. MENA bölgesi başta olmak üzere Amerika, Avrupa ve Türkiye'den ağırlıklı olarak katma değerli ürünlere yönelik toplam kırk altı milyon üç yüz on dört bin iki yüz iki nokta sekiz yüz yirmi yedi Amerikan doları tutarında çelik profil siparişi almıştır diyor arkadaşlar. Bu da şöyle bakalım arkadaşlar. Yaklaşık olarak da bir buçuk milyon, bir buçuk milyon lira T L, bir buçuk milyar T L'ye kapsıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Tabii şirket için, e, gayet de olumlu bir haber. E, çünkü arkadaşlar genelde zaten geçmiş, e, halk, e, geçmiş iş haberlerine baktığımız zaman ağırlıklı olarak MENA bölgesine arkadaşlar, yani bu, e, Orta Afrika bölgesi diyebileceğimiz bölge arkadaşlar bayağı bir, e, sipariş sözleşmesi yapıyor ki o bölgede biraz daha etkin gözüküyor Kocaer Çelik Sanayi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.